Şöyle anlatayım.
Harika bir şey lan.
Şöyle anlatayım. Şöyle bir çemberimiz olduğunu düşün. Bu çember bizim tekerleğimiz olacak. Bak bu bunun bizim tekerleğimiz olduğunu düşün. Tamam mı? Bu dönüyor. Şöyle oklarla göstereyim. Şu tarafa doğru dönecek bu teker. Ve bizim burada bir motor aksamımız olacak. Buraya oturacağız. Buraya bindik. Bu gidecek böyle. Şu tarafa doğru gittiğini düşün.
Başka kenardan üç tekerli gibi küçük.
Hiçbir şey yok. Sadece etrafımızdaki büyük çember dönecek.
Harbi zor. Tek bir çember.
Yani dengesi inanılmaz zor. Şimdi Yiğit Usta ile birlikte gideceğiz, demirleri kaynatacağız ve şasisini oluşturacağız, iskeletini oluşturacağız.
Evet.
Ardından demir bir postasına gideceğiz. Ne yapacağız? Dairemizi oluşturmamız lazım.
Evet, bir çember olur.
Çemberimizi oluşturmamız lazım. En zor kısım orası. Eğer orası böyle sıfıra sıfır dengeli olursa süreriz. Yoksa süremeyiz. Şöyle göstereyim. Ha, şunu gösterecektim. Unuttum.
Hayır, senin.
Şimdi kullanacağımız motoru hazırladık. Daha öncesinden hurdaya ayırdığımız bir tane scooter motorumuz var, tamam mı?
Vanilya.
Hepimizin mahallesinde işte kullanılan scooter motorlardan motorunu çıkardık. Motor olarak bunu kullanmayı düşünüyoruz.
Bak bak bak. Bak bak kendine havalısın.
Scooter'ı, scooter motorunu söktük. Evet. Yiğit Usta ile beraber motorumuz hazır. Bak bildiğin şu motor. Şuraya oturduğunu düşün. Şuraya gidiyorsun ya. Motorun alt kısmı işte bu.
Güzel.
Ondan sonra kaykay tekerlekleri aldık. Bu bizim etrafımızda dönen çemberle bizim oturduğumuz kısmı birebir böyle dönmesin diye.
Vanilya gel.
Az önce Will Smith böyle döndü ya. O dönmeyi engelleyebilmek için. Yukarıdaki çember dönerken bu da dönecek. Biz de içinde aynı sabit kalacağız.
Aralarında.
Yani şu an için öyle hesaplıyorum. <laughs> Umarım yapabiliriz. Bir anda böyle pow diye göndermesin bizi. Ayrıca makaralar var. Bu makaralar